Arkadaşlar merhaba. Makine Teknisyeni kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar gelen yorumlar doğrultusunda Edge EC10 motor diye isimlendirdiğimiz, yani bu paneli üste sonradan takmışız. Bu 160 CP 160 panel ama bu panel fonksiyonunu yerine getirmez. Hani diğer makinalara uyum sağlasın diye biz bunu taktırdık. Normalde panelsiz olur bu makinalar. Şu motoru gösterelim. Şu EC motor dediğimiz şu alttan kutusu oluyor arkadaşlar. SC500 motorlarda biliyorsunuz aşağıda oluyordu. Ama bunu sadece zikzaklarını buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Zaten bu makinaların standartı üstünde panel yoktur. Sadece bu altta kutuda var. Bu kutuda her şey oluyor. Şöyle vidaları gevşetmiştim. Hani hızlıca açalım diye. Şu kutuyu açıyorsunuz. Arkadaşlar diyor ki pedal hassasiyeti ve işte zikzak vesaire ayarlar nereden yapılıyor diye. Bunu da sizinle paylaşayım dedim. Kısa bir şekilde hemen özet olarak geçeyim. İsteyenler, bu makine elinde olanlar varsa birçoğu ayarları biliyordur ama ayarları bilmeyenler için söyleyelim. Şurayı yakınlaştıralım. Arkadaşlar makinenin hız ayarı, yani makinenin hani hız ve hani hızlı gidip gelmemesi şeyi için dikiş hız ayarı vesaire. Pedal hassasiyeti arkadaşlar şuradan ayarlanıyor. Çok yavaşça çevirmeniz lazım. Bakın şu var ya, şu şekilde arkadaşlar. Böyle bu tarafa doğru çevirdiğiniz zaman şöyle bakın. Şu an yakından görünüyordur belki. Evet, iyice yakınlaştıralım. Şöyle çevrildiği zaman çok hassas oluyor. Hemen ipliği koparır. Şöyle çevirdiğiniz zaman pedaldaki hassasiyeti en şeye getirmiş olursunuz. Yani hemen ayağa kaldır, koparmaz. Şu şekilde. Ona göre ileri geri yaparsınız arkadaşlar. Burada zaten fazla zorlamayın. Belli bir yer vardır. Oraya geldiği zaman zaten duruyor diğer tarafa doğru da. Arkadaşlar bu da yine hassasiyetle, pedal hassasiyetiyle ilgili, zikzaklarıyla ilgili. Şu iki ayar pedal hassasiyeti ve zikzak ayarlarıyla ayarlarsınız. Diğer detayları şimdi bunları servis gelip kendisi ayarlarsa daha iyi olur. Çünkü o detaylara girecek olursak kafanız karışır. Makineyi daha çok karıştırırsınız. O yüzden sadece bunları öğrenirseniz sizin için yeterlidir. Şurayı yakından gösterelim. Arkadaşlar pedal hassasiyeti şu ayarlardan ayarlanıyor. Şöyle küçük tornavidayı takıyorsunuz. Bakın böyle şu şekil iyice yakınlaştıralım. Bakın böyle çeviriyoruz. Şu şekilde hassaslaşır. Hemen ipi keser koparır. Makineyi durduramazsınız. Şöyle bu tarafa doğru çevirdiğimiz zaman da şöyle, o zaman da pedal hassasiyeti normal şekilde gelmiş olur. Arkadaşlar bu da bu şekilde. İnşallah faydası olmuştur bu bilgilerin. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız bize de destek olmuş olursunuz. Teşekkürler, kolaylıklar diliyorum herkese.